Bağımlılık tedavisi nedir, nasıl olur? Çok uzun yıllar bağımlılığın bir ahlak sorunu olduğu, iradesizlik sonucu ortaya çıktığı, kişilik zafiyetinin bir sonucu olduğu düşünülmüş. Bu konuda yanlış inanışlar da var. Mesela bağımlılık bir seçimdir. İstenirse bırakılır. Oysa bağımlılık destek ve tedavi gerektiren bir sorun. Veya bağımlılık geni vardır denmiş mesela. Doğrusu ise böyle bir gen yoktur. Belki ailede kullanan birisi varsa biraz yatkınlık olabilir. Ancak esas belirleyici sosyal çevre ve kişisel tecrübelerdir. Alkol kullanımı cinsel performansı artırır düşüncesi de yanlıştır. Alkol arttıkça keyif artar düşüncesi de yanlıştır. Alkol uyumayı kolaylaştırır ve düzenler düşüncesi de yanlıştır. Bu yanlış bilgiler ve inanışlar ne yazık ki bağımlılığı destekler. Tüm bağımlılar başlangıçta bir meraktan ya da istediğimde durdurabilirim düşüncesiyle başlamaktadır. Nasılsa kontrol edebilirim, istediğimde de bırakabilirim derler. Ancak farkına varmadan bağımlı olurlar. Bir müddet bıraksalar da tekrar başlarlar. Peki bu döngüden nasıl çıkılır ve kontrol nasıl ele alınır? Birincisi, öncelikle bu durumun farkında olmak gerekir ve kabullenmek gerekir. İkincisi, mutlaka bir ruh sağlığı uzmanından destek almak gerekir. Üçüncüsü, bu alışkanlığın hayatınıza olumsuz etkilerini bir liste halinde yazıp görselleştirmek gerekir. Bu liste bırakma isteğinizi artırır. Dördüncüsü, madde kullanımını azaltmak veya davranış bağımlılığından kurtulmak hayatınıza neler katar? Bunu da listeleyip yazmak gerekir. Beşincisi, bu kötü alışkanlığı ilk kazandığınız ve çokça tekrarladığınız ortamlardan uzaklaşmak gerekir. Altıncı olarak, en başta hangi sorun veya hangi duyguyla bu maddeye başladıysanız, sorunun çözümünün bağımlılık olmadığını, başka çözüm yollarının olabileceğini düşünün. Bu duygu ve sorunlarla yüzleşin. Gerekirse iyi bir arkadaşınızdan destek isteyin. Tabii ki en önemlisi mutlaka profesyonel destek alın. Bağımlılık tedavi edilebilir, unutmayın. Hayatın zorlayıcı gerçekleriyle yüzleşmek yerine kısa süreliğine onları unutacak yollara başvurmak, gerçeği inkar etmek, geçici ve anlık yalancı rahatlamalar sonradan çok büyük bedeller ödetebilir. Ben istesem içmem veya ben bu iş yüzünden ya da bu evlilik yüzünden böyleyim diyorsanız bu sizi kurtarmaz. Böyle yaparak sadece gerçeği reddetmiş olursunuz. Bu süreçte bağımlılığı anlamak, iletişimde kalmak, sınır koyabilmek gerekir. Bağımlı olan kötü sonuçları fark etse de artık geriye dönüş zor olduğu için çevresinden destek almaya ihtiyacı vardır. Kararlı bir şekilde devam etmelidir.
Elbette bağımlı olan gelgitler yaşayacaktır. Tedavi şekilleri ayakta tedavi, yatarak tedavi, madde arındırma ve yerine koyma tedavileri, psikoeğitim, bireysel psikoterapiler ve en önemlisi aile desteğiyle aşılabilir. Ümidinizi hiç kaybetmeyin. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.